Katolik dünyasının yeni lideri Papa on dördüncü Leo, Vatikan'da düzenlenen törenle resmen göreve başladı. Aziz Petrus Meydanı'ndaki görkemli ayine yaklaşık iki yüz bin kişi katılırken, törene Almanya Başbakanı Friedrich Merz, Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı J D Vance ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy gibi önemli liderler de yer aldı. Katoliklerin ilk Amerika Birleşik Devletleri'li papası olan altmış dokuz yaşındaki on dördüncü Leo, görevine balıkçı yüzüğü ve kuzu yününden yapılma palyum kuşağını takarak başladı. Tören sonrası yaptığı konuşmada Ukrayna, Gazze ve Myanmar'daki savaşlara dikkat çeken Papa, savaşlarda acı çeken kardeşlerimizi unutmamalıyız dedi. Gazze'de sivillerin açlıkla mücadele ettiğini vurgulayan Papa, Ukrayna için ise adil ve kalıcı barış çağrısında bulundu. Tören, Rusya-Ukrayna savaşı için barış arayışlarının yoğunlaştığı bir döneme denk geldi. Vatikan'ın bu görüşmelere ev sahipliği yapabileceği ihtimali öne çıkarken, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio da bu seçeneğe açık olduklarını belirtti. Almanya Başbakanı Merz ise Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Putin ile planladığı telefon görüşmesi öncesinde Avrupa liderlerinin Trump'la ortak bir temas kurmak istediğini söyledi. Tören sırasında Ukrayna lideri Zelenski, Papa on dördüncü Leo ve Amerikalı yetkililerle birebir görüşmeler gerçekleştirdi. Aynı gün Rusya, Ukrayna'ya şimdiye kadarki en büyük İHA saldırısını düzenledi. Ukrayna ordusuna göre iki yüz yetmiş üç İHA'dan bir kısmı etkisiz hale getirilirken, saldırıda bir kadın hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı.